Çift Kişilik Oda yedi bölüm neden yayınlanmadı? Dizi final mi yapıyor, yoksa yayından mı kaldırıldı? Yeni bölüm ne zaman yayınlanacak ve bu ani kararın perde arkasında ne var? Ekranlarının yaz sezonuna damga vuran romantik komedi dizisi Çift Kişilik Oda, son haftalarda beklenmedik bir krizle gündemde. Dizi, sadece altı bölüm yayınlanmış olmasına rağmen kısa sürede geniş bir izleyici kitlesi kazandı. Özellikle Kaan ve Nilüfer karakterleri etrafında dönen sıcak ve eğlenceli hikaye, yaz ekranlarının en çok konuşulan yapımlarından biri haline gelmişti. Ancak dizinin yedinci bölümü, yirmi dört Temmuz Perşembe günü yayın akışında yer almayınca hayranlar büyük bir şok yaşadı. Perşembe akşamı ekran başına geçtik ama Çift Kişilik Oda yoktu. Evet, tam olarak bu tepki sosyal medyada binlerce kişi tarafından paylaşıldı. Çünkü yayın akışında haftalardır aynı saatte karşımıza çıkan dizi, yerini bir anda, Kendi Yolumda adlı sinema filmine bıraktı. Üstelik bu değişiklik aniden, hiçbir resmi açıklama yapılmadan gerçekleşti. Bu durum hem kafa karışıklığına hem de çeşitli söylentilere yol açtı. Peki ne oldu? Reytinglerde zirvede ama reklam gelirinde sınıfta kaldı. Şaşırtıcı olan şey şu, Çift Kişilik Oda reytinglerde son derece başarılıydı. Hatta yayınlandığı günlerde tüm yapımlar arasında ilk sırada yer alıyordu. Ama ne yazık ki bu başarı reklam gelirine yansımadı. Yaz sezonunda düşük bütçeyle yayınlanan dizilerin kaderi genelde böyle olur. Eğer sponsor desteği ve reklam geri dönüşü istenilen düzeyde olmazsa, kanal erken final kararı alabiliyor. on yedi ve yirmi dört Temmuz haftaları, sessizlik ve belirsizlik. Aslında dizinin yedinci bölümü önce on yedi Temmuz'da yayınlanacaktı, ardından yirmi dört Temmuz'a ertelendi. Ancak her iki tarihte de bölüm yayınlanmadı. Bu durum izleyicilerde büyük hayal kırıklığı yarattı. Çünkü yayınlanmayan yedinci bölümün fragmanları çoktan paylaşılmıştı. Hatta bu fragmanlarda Kaan'ın, Nilüfer'e olan duygularını sonunda açık açık itiraf ettiğini gördük. İzleyici, bu romantik sahneler için adeta gün sayıyordu. Ama bölüm yayınlanmayınca, herkes tek bir şeyi sormaya başladı. Bu dizi yayından mı kaldırıldı? Peki Çift Kişilik Oda yedi bölümü ne zaman yayınlanacak? Gelen son bilgilere göre dizinin yeni bölümleri için Eylül ayına girmeden, yani Ağustos sonu gibi ekrana dönmesi planlanıyor. Yani uzun süredir beklenen yedinci bölüm nihayet çok yakında izleyiciyle buluşabilir. Net tarih henüz açıklanmasa da kulislerde konuşulan takvim bu şekilde. Yayın tarihi netleştiğinde buradan sizinle paylaşacağız. Ve asıl bomba, dizi sekizinci bölümde final yapıyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın verdiği bilgiye göre, Çift Kişilik Oda toplamda sadece sekiz bölüm sürecek.
Evet, yanlış duymadınız. Reyting şampiyonu bir dizi, reklam gelirleri yetersiz olduğu için yalnızca bir final bölümü daha ile ekranlara veda edecek. Bu kadar kısa bir sürede efsaneleşen bir hikayeye veda etmek kolay değil. Çift Kişilik Oda her ne kadar sadece sekiz bölüm sürmüş olsa da, yaz ekranlarının en çok konuşulan dizilerinden biri olmayı başardı. Sosyal medyada Kaan Nilüfer etiketiyle binlerce paylaşım yapıldı, fan hesapları açıldı, sahneler kliplere dönüştürüldü. Yani izleyici bu diziyi gerçekten sahiplendi. Ama ne yazık ki televizyon sektörü sadece reytingle değil, aynı zamanda reklam dengesiyle de dönüyor. Ve bu dengenin tutmaması, dizinin geleceğini belirleyen en önemli faktör oldu. Peki siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Sizce dizi daha uzun sürmeli miydi? Kaan ve Nilüfer'in hikayesi aceleye mi getiriliyor? Yoksa her güzel şeyin kısa sürmesi mi daha etkileyici? Eğer bu gelişmeye üzüldüyseniz videoyu beğenin, abone olun ve bu hikayeyi birlikte takip etmeye devam edelim. Gelişmeler oldukça burada olacağız. Final bölümü geldiğinde de her detayı yine sizinle paylaşacağız.